Merhaba Yummy. Fazla yaklaştım. Gel bir kilo kontrolü yapalım güzellik. Düşüyordu ne? Hiç öyle şeyler, hiç öyle şeyler yok. Jilet gibi tırnakları. Uludun mu sen? Sen ulu... Sizi bugün bir çılgınla tanıştıracağım. Adı Yummy. Selam. Merhaba Yummy. Fazla yaklaştım. Fazla yaklaştım sana. Gafil avlandık çocuk. Hoş geldin, yine her zamanki gibi formundasın. Bugün Yummy'nin ağız kontrollerini seni çekiyor abla. Hoş geldin. Bak, seni yerler, haberin olsun, tamam mı? Seni yerler. Tırnaklara bak, tırnaklara. Ve bu tırnakları bugün keseceğiz. Gel hadi bakalım. Gel bakalım. Gel bakalım. Dilan Hanımlar, Yummy'nin bugün iç dış paraziti var efendim. İç dış parazitler uygulamamızı yapacağız. Ağız kontrolü yapacağız. Tırnakları keseceğiz. Yani Fight Club. Tamam, bir şey demedik. Dur be. Çıkar mısın kutundan? Çıkar mısın kutundan? Peki şu seni çıkarmak için ikna edici bir şey olabilir mi? Olabilir mi acaba? Hoş geldin. Evet, hadi gel. Yoksa seni bir sıvı olarak düşünüp dökmek zorunda kalacağım. Gel. Evet. Afiyet olsun. Gel hadi. Gel bir kilo kontrolü yapalım güzellik. Düşüyordu ne? Hiç öyle şeyler, hiç öyle şeyler yok. Hiç öyle şeyler yok. Çok ayıp. Vallahi çok ayıp. Hayır, öyle bir şey yok. Gel. Evet. Afiyet olsun. Afiyet olsun benim güzelim.
Senin o su yeşili gözlerine. Tamam, övmedim. Afiyet olsun. Tamam. Pembik pembik burnun. Tamam tamam gel. Afiyet olsun, gel burada. Burada. Ya Yummy de var ya öyle bir şey ki hem mamayı yiyor hem de kendini hiçbir şey yaptırmıyor. Jilet gibi tırnakları. Ne yapacağız? Evet. Böylesi daha iyi gibi. Hoş geldin. Hoş geldin. Yemek ister misin? Burada. Yemek istersen eğer. Ne dedin? Ben de seni çok seviyorum. Evet, sen benim en sevdiğim hastamsın. Evet. Burada. Vallahi vurursa deler. Daha henüz tırnakları kesilmemiş durumda. Şöyle mamayı şuraya koysam ikna olur musun? Afiyet olsun. Afiyet olsun benim yakışıklıma. <laughs> Ne dedi? Hiçbir şey yok. Dilan ablası şuradan mama yedirebilir misin? Afiyet olsun. Lütfen mamaya bak. Lütfen. Lütfen. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Abartıyorsun. Abartıyorsun. Tamamıyla abartıyorsun. Evet. Kesinlikle av. Kesinlikle av. Evet. Günaydın. Sen bilirsin. Sen bilirsin. Özür dilerim. Özür dilerim. Evet. Bunun için özür dilerim. Bunu daha güzel yapabilirdik. Bunu daha güzel yapabilirdik. Şuradan bir pati alabilir miyim? Tamam, ben de. Ben de bırak. Ne diyorsun? Ne dedin? Sanki hiçbir şey olmamış gibi davranıyorsun.
Evet. Afiyet olsun. Arka tırnaklar bitti. Son bir tane kaldı, bitti. Tamam. Seni rahat bıraktık. İstediğini yapabilirsin. Oraya gitme. Oraya gitmeseydin keşke. Aldım seni. Düz cama tırmandın. Gel gel, bitti. Çok iyisin. Çok iyisin. Çok güzelsin. Çok güzelsin benim yavrum. Benim akıllı çocuğum. Çok güzelsin. Uludun mu sen? Sen ulu...
A few minutes later.
Şimdi sen tutacaksın. Yan yatıracaksın. Ben tableti, o bağırdığı an ben tableti yutturacağım. İnşallah. Tutalım. Tuttuk. Bitti. Sadece kolları tutsan kafi. Sadece kolları tut. Kaldır havaya. Havaya bir defa kaldır, yutsun. Afiyet olsun. Hemen şuradan. Hemen şuradan. Bak, afiyet olsun. İlk deneme başarılı yiğidim. Sinirlenme, sinirlenme, hiçbir şey yok. Sen dünyanın en tatlı ve en tehlikeli kedisi olabilir misin? Ya kolun ağrıdı değil mi? Geçmiş olsun. Deliksiz aralıktan geçiriyor. Bak şimdi. Bak. Gördün değil mi? <laughs> Hiç sekmiyor bak. Evet ya, biz de... <laughs> Gördün değil mi? <laughs> Geçmiş olsun. Güzellik. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Hadi git. Hadi git, ablaya da pozunu ver. Buradayım. Buradayım. Yummy. <laughs> Gördün değil mi? Ay, çok geçmiş olsun.